Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda ailemin evindeki ikinci videoyu izleyeceksiniz. Ben elimden geldiğince her anı, her şeyi çekmeye çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Haris'e şimdi ekmek almaya gidiyoruz. Videonun girişini bu şekilde yapmak istedim. Hepinize iyi seyirler.
Erkekler 3 tane, kızlar 3 tane.
3 tane.
Nereye gidiyoruz?
He?
Nereye gidiyoruz?
Markete.
Markete ne için?
Ronya'nın istekleri için.
<laughs> Anneannelik mi?
Biraz.
<laughs> Anne açılırsın biraz sonra değil mi?
Ne?
Açılırsın, biraz daha açılırsın.
Niye açılıyor?
Şu an biraz heyecanlısın sanki.
8.
Biraz değil mi? Unuttun değil mi YouTube'u?
Unuttum.
<laughs> Arkadaşlar biz yazlıktayız. Annemlerle birlikte. Burada yakında market yok. O yüzden çok böyle birikiyor şeyler, ihtiyaçlar. Ondan sonra da çıkıyoruz. Bir kere de hallediyoruz ilçeye gidip.
Böyle 4, böyle 8.
Hadi gidiyoruz. Hadi gidelim.
Annemle ilk alışveriş.
Uhu, yaşasın. A101 bin bizi bekliyor.
<laughs>
Ronya koş. Arabaya koş. Hadi koşalım.
Meyve. Bu ne?
Bu kayısılara basma.
Merve gelmiyor mu?
Yok.
Aa.
Terliklerimiz pis olur, sonra ev pis oluyor.
Ronya'nın terliğini. Bak Ronya'nın terliğini babaannesi almış. Diyor ki orada terlik belki bulamazsın. Hemen terliğini vereyim sana.
Orada terlik bulamaz mı?
Evet.
Pahalı. Bu nedir?
Kayısı.
Şey pahalı diyor.
Düşmüş.
<laughs> Hadi binelim.
Ben
Haris de burada. Bakın. Allah herkes mutlu, huzurlu.
Sen ondan.
Sen önde.
Yok, annemle de.
Sen önde.
Gel gel Haris gel.
Sen git, sen git.
Sen gel, video çekiyoruz.
Evet, video çekiyor daha güzel on taraf.
Tamam hadi. Biraz mahvolmuş, biraz değil çok mahvolmuş arabası. Böyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Yakında daha fazla video çekerim. Şimdi biraz daha biz yeni yeni kendimize geliyoruz. Gerçekten İstanbul gezisi bizi çok yordu. İstanbul insanı yoruyor. Burada 2 günde bir dinlendik, bir dinlendik. Dinlenmeyelim mi? Şu meyvelere bakın ya. O kadar güzel ki. Ronya da kendine geldi. Dişi her şey okey. Anlatırım.
Arabayı bir pahalı düşmüş.
Anlatacağım. Evet.
Buradaki pencereyi
Araban hayırlı uğurlu olsun anneciğim. Sana yakışır.
Teşekkür ederim. Darısı senin başına.
İnşallah biz de araba bakıyoruz. Güzel aile.
Ama sitede çocuklar taş attı, camımı kırdı.
Ya.
Evet. Top oynarken birbirine taş atıyorlar.
Ha bu. Aha.
Taşı gelip tabii arabanın cama değiyor.
Hadi ya. Kötü olmuş.
Kemer takıyoruz bu işe.
Evet.
Kayak itu kayak
Evet, kemerimi takmamışım.
lagi ya.
Neyse ki şöyle bir şey var anne. Bir yere gitmek istersin, acil bir şey olur. Direkt otobandasın.
Yo yakınız, her yere yakın. Bir marketimiz burada.
Evet. Mutlu mu?
Evet.
Sahilimiz bu tarafta. Gerçi biz sahile gitmiyoruz ama.
Evet. Niye gitmiyorsunuz? Gidebilirsiniz.
Aa, Turpol Otel. Bir şey diyeceğim anne.
Hı.
Senin eski evine çok yakınmış burası.
İşte eski evimiz burada. Damla 2.
Zaten siz burada huzurluydunuz ya. O yüzden bu şeyde, bu evde de okeysiniz değil mi?
Yerimiz güzel.
Yeriniz çok güzel. Yerleri sessiz, sakin, çok güzel. Hemen karşıda bir kalp cerrahı yaşıyor. Yani daha sonra yazdığı. Herkes o kadar sessiz, sakin ki bu yazlıklarda çok önemli olan bir şey arkadaşlar. Komşu. <laughs> Önemli yani.
Bak bizim evin eski yeri işte.
Ada lima jelas ya.
Evet.
Burada. Damla 2.
Damla 2. Evet, şeydekiler anladı. Burayı bilenler anladı zaten. Öyle şimdi gideceğiz. Biraz market alışverişi yapacağız.
Çok güzel köy.
Ronya iyileşti.
Şu manzaraya bakar mısın?
Son bilgiyi vereyim. Ronya bence anne senin evinde iyileşti birazcık değil mi? Ve bomba gibi.
Ronya şu an bomba gibi maşallah.
Bunu soranlar oluyordu çünkü yorumlarda Ronya'nın durumu nasıl oldu, işte doktor önerilerinde bulunanlar da oldu. Teşekkür ederiz. Ronya çok çok şükür iyi. Apse olmuştu. Sonra doktor antibiyotik verdi. Çünkü o da işte idare etmesi gerekiyormuş daha 5 yıl. Antibiyotik verdi. Bazen böyle şeyler olabilir. Kontrolü ihmal etmeyin dedi. Zaten biz her zaman kontrole götürüyoruz. Şimdi okey. Mert de burada. Mert de çok mutlu annemin evinde. Çocuklar yazlıkta çok iyi geldi yazlıkta onlara. Yol uzun geldi. Biz Endonezya'dan geldik. Sonra İstanbul'u gezdik. Sonra tekrar buraya geldik. Sonra tekrar şehir değiştirdik Diyarbakır'dan. O yüzden çocuklar çok yorulmuştu. Şu an herkes dinlendi. Bayağı uzun da uyuyorlar. Jet lag falan da hepsi bitti.
Buranın havası temiz.
Evet, havası.
İnsanı dinçleştiriyor.
Zaten Alplerle kıyaslanıyor yani buranın havası. Türkiye'nin en iyi hava kalitesine sahip Bolu da bunların arasında. Bolu bir de başka bir yer daha vardı.
Bolu var. Burası da var. Diğer artık şu an başka yerler temiz değil. Fabrikalardan dolayı hava kirlenmiş.
İşte buranın avantajı fabrika yok arkadaşlar. Ve babam biliyorsunuz akciğer hastası olduğu için doktor burayı tavsiye ediyor. O nedenle de genel olarak hep burada kalıyorlar annemler, babamlar. Babamın yüzü falan bile değişiyor burada. Yani her şey değişiyor, iyi. Zaten Instagram'dan bizi takip edenler biliyorlar. Babanı iyi gördük falan yazmışsınız. Babam işte bu yazlığa geldiği anda çok iyi oluyor. Maşallah diyelim de. <laughs> Öyle arkadaşlar. Şimdi markete.
Aynı Indonesia gibi.
<laughs>
Endonezya'da en çok ne var? İnek var.
Öyle.
İnek yiyorlar. Ay bu çok sıcak.
Öyle. Pirinç. Yeşil zeytin yok. Yeşil zeytin.
Çorba yapmak için.
Bakayım hangisini aldın?
Bunu aldım.
Ya ben cennetteyim, cennette kızlar. <laughs> Hani cennetteyim.
Aa,
Arkadaşlar markisa var ya. Ben şok.
çilekli de var bak.
Ananas, limon. Çok iyi.
Hadi ne istiyorsan al.
Hayır zaten markisa falan sevmiyor. Değil mi? Ben seviyordum Endonezya'da.
Ronya pop alalım.
Ananas da çok sevmiyordu. Abur cubur.
Pip alalım.
Bu ne?
Bunlar şey seviyor. Bunları Merve seviyor. Bu annem de gofret seviyor. Ha, bu da. Bunu da gofret.
Sonya benim yanıma hiç gelmiyor zaten. Hep anneannesinin yanında.
Sevmiyor musun? Bunu seviyordun küçükken şimdiye kadar.
Bak bak biliyor. Anne bunu kim seviyor?
Bunu sen seviyorsun. Bunu diyorum Merve. Piko.
Baba her akşam getirirdi bana bu çikolatayı, değil mi?
He.
Ben artık sevmiyorum.
Sen sevmiyorsun.
Ne çok gezen bilir, ne çok okuyan, en çok kocan. Annesi, ablası ve yedi sülalesi bilir. Hayırlı cumalar.
Aa, yang cukup. Ayo sana, pelan-pelan.
Jangan, itu terbalik nanti. Lihat nih, si Ronya favorit, tempat favorit Ronya di sini nih.
Pelan-pelan.
Ada apa nih, ayunan namanya ya. Nah, saya
Mert'in saçlarını ilk defa böyle görüyorsunuzdur, değil mi? Telsiz, <laughs> alnına yapışmamış bir şekilde.
Ya bir de biz beraber biraz var. Eğer bakarsak çok onu da yapmadı. Yani Diyarbakır çok pahalı. Bana yardım etmiyor musun anne? Hayır, bana yardım ediyordun.
Akşam yemeğimiz bu şekilde arkadaşlar. Annem düzme yaptı ya. Annem önceden kızartıyormuş. Ben kızartmadan yapıyorum. Bence benimki de güzel oluyor ama bunun rengi daha güzelmiş. Ben de bundan sonra kızartarak yapacağım. Tarifleri nefis yemek tarifinden bakmıştım anne. Onlar kızartmadan yapıyordu.
Güzel değil kızartmanı yapma.
Evet, turşu da almışsın ya.
Evet, şu da
Harika. Burada geçen günden, dünden kalan mumbar var. Haris yemek <laughs> istediği için ısıtıyoruz. Burada çocuklar için çorbamız vardı. Bir de salatamız var. Hani mumbar hemen ısıtıyoruz.
ya, bekle bekle, tamam anne bekle, anne bekle.
<laughs>
Bu rahat değil ya, artık yemek istiyor.
Çok istiyor yemek.
Çok çok bak.
Tamam, domates istiyorsa ver.
Yok yok, çatal kaşık yok mu?
Tamam hemen veriyorum.
Tamam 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 tamam.
Dede bahçede kendine takılıyor.
Evet, kendi bahçene bahçeyi suluyor. Bahçede takılıyor. Biz yürüyüş yapacağız. Biz yemek yedik, o yemek yemedi ondan dolayı. Anladın?
O acıkırsa yemek mi yiyecek?
Acıkmış.
Aman Allah'ım, bu ne? Bu ne?
Gel gel.
Ronya'ya geldi.
Ay bu çok tatlı.
Cantik, cantik lagi. Budak-budak.
Ama çok tatlı.
Story cek lah kucing liar di Turki.
Ronya'ya çek, Ronya'ya çek.
<laughs> Ne?
Rüçhan.
Guys, kucing liar di Turki gini guys.
Ronya'ya çek.
Tidak sakit.
<laughs>
No, no.
Meow meow. Itu kucing liar ke? Kucing kampung.
Cantik banget. Kucing kampung kita seperti ini.
Budur.
Ini kucing kampung guys ya. Di
Ay çok
Yavru,
jalan-jalan.
tatlı. Di jalan-jalan banyak.
ben yavru suka kali kayak ini.
Itu juga tuh. Ya. Kucing kampung.
Ya Allah.
Bu da mı?
Evet.
Biz her yerde
Bakar.
Bas ayağına, ayağına bas.
doğal hayat ve su buluruz.
Oo.
Evet.
Bak.
Oynarız ha.
Şu güzelliğe bakın be.
Buradaki kum daha güzel. Indonesia.
Göl ama biz sahil diyoruz. Hani burası sahil.
Aa, anladım. Cukup kum var mı?
Göle geldik arkadaşlar. Burası Hazar Gölü.
Biraz sonra buraya yüzmeye geliriz.
Ronya direkt girdi zaten. Mert de direkt kumlarla oynuyor. Bakın.
Gece gidelim.
Bu kumlar yapay. Normalde burası böyle genelde taş oluyor. Çok kısa görüyorsunuz ki yüzmek için. Çünkü tehlikeli arkadaşlar.
Yüzmek için çok eğlenceli.
Su çekiyor. O yüzden yani genel olarak her yerde yüzülmüyor. Burası kış aylarında da müthiş oluyor arkadaşlar. Şurası böyle full kar manzaralı oluyor. Muhteşem. Biz alışverişlerimizi şuradaki ilçeden yapıyoruz. Her şey çok güzel yani burada. Ve sessiz sakin ve hala keşfedilmemiş.
Gece gideriz ikimiz.
Türkiye'de keşfedilmemiş yerler arasında. <laughs> Değil mi?
Gelme.
Evet.
İnşallah da hiç, bak hiç kalabalık değil, farkında mısınız? Bakın hiç kalabalık değil. Oh,
Soğuk soğuk. Çok soğuk.
çok soğuk, çok soğuk. Mert direkt girişte Endonezya zannediyor burayı.
Bu çok soğuk.
Annem de video falan çekiyor. Merve de takılıyor. Bakın arkadaşlar biz her yerde buluyoruz demek ki. Değil mi? Ben söylüyorum ülkemiz çok güzel diye. Bize diyorsunuz ya o manzarayı, o denizi nereden bulacaksınız? Alın işte bulduk burada, yine de var yani. Sadece soğuk. <laughs> Suyu çok soğuk, hiç sıcak değil. Çok soğuk. Bilal her gün nasıl giriyor buraya ya? Ben giremem herhalde. Soğuk çünkü, bak gireceğim biraz.
Çamur çamur.
Buz buz.
Çamur.
Buz buz.
Bu çamur suyu.
Biraz uykum var çünkü burada güneş geç batıyor.
Valla sabah erken doğuyor, çocuklar uyanıyor.
Bizim evet. Çocuklar uyanıyor. Biz hala çok erken uyuyup çok erken uyanıyoruz.
Gel git.
Merve de diyor ki sakın ha burada böyle alışma.
Gelme.
Evet.
Hemen bizim saatlere alış.
<laughs>
Şu an saat 8. Bizim artık böyle yavaştan yavaştan pijamalarımızı giyip yatağa geçme zamanımız. Sonra da işte sabah namazına karşı da uyanma zamanımız.
Ya çok girmek istiyorum içine, dibi dibi yapmak
Ama
Evet.
istiyorum.
işte burada yapamıyoruz.
Anne.
Daha çay içeceğiz, daha kahve içeceğiz. Annem baklava yapmış, baklava.
Misafir varsa daha geç.
Daha geç.
<laughs>
Anne.
Aynen. Hadi bakalım.
Anne bana elbise getir.
Elbise mi? Sakın Ronya.
Ya, jangan basah nak ya.
Giremezsin buraya, buz gibi burası.
Bisa sakit.
Olsun ya ben
Enggak, dia kalau sini sore siang boleh.
Hayır hayır hayır, buz gibi gel.
alıştım.
Ronya iyileşti ya, dili bir açıldı arkadaşlar.
Alıştım.
Daha yeni geldiğini anlayabiliyor kız hastaydı diye.
Evet.
Ama şu an çok iyi, çok iyi.
Ay, biz de daha yeni geldiğimizi anladık açıkçası yani.
Bak bak bak.
Annem bir şey diyorsun.
Ver ver ver. Ver gel babaya gel. Ha. O istiyor.
<laughs>
Merve, Merve tekrar Merve.
Merve.
Dur bir dur.
Bak bak Merve.
Gel. Kızım oğlum ben seni anlamam mısın?
O da istiyor.
Gel gel Mert bana gel.
<laughs> Bak anneanne.
Mert bana gel. Aa.
Ev var. Ev var, fabrika var bir tane.
Mehmet neden çay doldurmamışsın?
Ruşen dolduracak.
Her seferinde boğazıma kaldı.
Çöp oldu gerçekten ha.
Nasıl ya?
Hiç annenden korkma.
Evet sana bakıyor. Korkma kızım ye. Her şeyi. Tamam. Ye güçlü o büyük o. Oh, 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 oh.
Ama dişine de iyi baksın.
<laughs>
Dişine dişi küçükken mantar vurmuş ya böyle olmuş.
Doktor dedi mi bunu yemesin bunu yemesin?
Hiç demedi.
Yok.
Onunla alakası yok dedi zaten. Afiyet olsun.
Ye ye yemek ye yemek.
Ver onu bana. Ver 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 ver. Ver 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 ver.
Aferin bak ne temiz.
Evet.
Hem de bu teknolojisi en
Nereye?
Benim bebeğim.
kaliteli en
Evet.
O terlikleri de çıkarma öyle hallara bas git.
yüksek onlar. Onlar ucuz satıyor ya. O yüzden.
Yok ya yok.
Türkiye onların vergisini %40'a çıkardı.
Temiz kalsın. Ne gel.
Ha.
Çin'den gelen araçlar.
Evet evet.
Hayır yok. Yok gelecek. Pis.
Çin 10 kişi en zengin onların zaten.
Hmm.
En adam. Hepsi Çin.
Yani Endonezya'da ilk 10 sırada hep
Çinli.
Hepsi Çin mi?
Çinliler var.
Hepsi Çin mi?
En zengin.
En zengin. Hepsi Çin mi?
Bizde ne Avrupalı ne Çinli gelmiyor buraya.
Avrupalı da gelmiyor, Çinli de gelmiyor. Çin burada barınmıyor ya çok fazla.
Çin yeni yeni bir yatırım yapıyor. Ciddi bir araba.
Yatırımı.
Evet.
Jangan bawa ke sana, Ronya jauh kali.
Demek ki işçi sizde daha sen ya.
Oluyor. Hı?
Klasın onunla eşdeğer değil.
Anlamadım.
Yetu.
Anlamadı çünkü dede çünkü çok farklı konuşuyor.
<laughs>
Diyor ki Mert'e uyma.
Ne gülüyorsunuz?
Mert senin kadar akıllı olmadığı için
Evet. Sen çok hanımefendisin. İşte bu evet hanımefendi.
Ya hanımefendi ben oynuyorum işte oynuyorum.
oyna kızım kendine. Sen hanımefendi kendine.
Oyna oyna tabii ki oyna.
Mert, Eda nerede?
Mert, Eda nerede Eda? Eda nerede?
Dede.
Eda.
Eda gitti. Geldi zannetti sanki.
Eda geldi.
Nerede Eda? Bak. Bak.
Merto.
<laughs> O yedi.
Bilemem.
Bizimki güzel olsa onlarınki.
Mangal zamanı mı anne? Hı, öyle mi diyorsun?
Hı? Evet.
Her gün ağır yemek. <laughs>
Ama Haris yesin.
Haris yesin, damat yesin. Hani tahmini burada kaç kilo alırsın?
Ha?
Burada kaç kilo alırsın?
Şimdi 60, belki 65 olacak <laughs> inşallah.
<laughs>
Benim vücut en fazla 68 olabilir.
Evet.
Yoksa bu nasıl çok şişman, nasıl obez gibi görüyor.
Sağlıksız.
Sağlıksız gibi ama mesela 65 tam.
Evet. Annemin yemekleri nasıl peki?
Harika. Harika, vallahi özledim.
<laughs> Mangalın başına oturdum. Annem burada yapıyor. Ben de burada yerliyorum. Babam ne yapıyor? Salatalıklarına bakıyor. Haris ne yapıyor? Mert'e bakıyor. Bunun tam tersi olması gerekmiyor muydu anne?
Her zaman mangalın önünde ben varım.
Ben de yalandan geçtim öne ha. Duman size gelmesin canlar. Bak mis gibi vallahi. Burada kendimize gel.
Yap yap.
<laughs>
Ben gideyim o zaman salata yapayım madem senin önündesin.
Ben öndeyim, ne yapacağım? Söyle bana.
Sen elleyeceksin.
Ben sürekli böyle.
Sürekli ara bir böyle kaldıracaksın. Bakacaksın yanıyor mu yanmıyor mu.
Tamam.
Piştiğini babaya söyle, baba sana gösterir. Ben salata yapıp geleyim. Şöyle yapabilecek misin?
Ben salata yapayım. Tabii canım, niye yapamayayım salata anne sen de. Biz...
Emin misin?
Anne. <laughs>
Ne yapacaksın? Salata ne yapacaksın salata?
Soğan, biber, domates, salatalık.
İşte. He bak. O közlediğin bir soğanları temizliyorsun, doğruyorsun, sosluyorsun onu.
He, onu diyorsun. Şunları diyor. Okey, hallederiz kanka.
Tamam hadi git hallet onu.
Tamam. Gidiyorlar onlar da. Mert yerde bulduğu bütün meyveleri yiyor. Haris de ona bakıyor işte. Mangal hazır. Ben buradan gideyim. Ronya. Yemek hazır, hadi gel. Hadi gel. Televizyonu kapat. Bahçede yiyeceğiz hadi. Yo, kapat televizyonu. Elektrik boşuna gitmesin. Değil mi arkadaşlar?
Damat hadi gel. Mangalın başına al. Bundan sonra bu iş sende.
Tamam.
Şey göğüs kalmış.
Göz kalmış. Sen çık abi.
Hani bana bak.
Ben hemen de.
Hani bana bak.
Daha
Bu olmuş değil mi?
Alhamdulillah doydum.
Haris nerede? Bir sürü et var. Hepsini yiyeceksin.
Tamam.
Dur dur bak.
Koysana bunu.
Yansın yansın yansın. Çok yansın. Heh. Kendin söyle söyleme.
Ne istiyorsun?
Anne kamera nasıl açılıyor? Şarj şifreyi gir.
Yanlış. Koyayım.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Evet. Şimdi biz Diyarbakır'dayız.
Şimdi Diyarbakır'da sürekli şehir değiştiriyoruz. Sürekli başka bir şey.
Evet, çünkü çok işimiz var burada. Hem ikametgah başvuru yapmak lazım. Sonra okulda başvuru yapmak lazım. Mesela Ronya'nın burada bağlı ya. Biz nereye taşınacağız? O da düşünmek lazım. O yüzden buradayız.
Ronya'nın ki buraya çıktı ya, annemlere.
Evet, çünkü annenin kimlik ya, o yüzden burada çıktı.
Hı. Ama okul çok güzel bir okul.
Evet. Sonra biz şimdi de yavaş yavaş ev bakıyoruz burada.
Evet.
Hem S, hem ev hem araç.
Burada dediğimiz arkadaşlar. Vallahi Ankara'da çok bakıyoruz. Kimi arasak ikisi de.
İkisi de ama biz şimdi ikisi de hala karar veremedik.
Karar verdik ya. Normalde Ankara çıksa Ankara istiyoruz da Haris sürekli beni <laughs> Diyarbakır'a ikna etmeye çalışıyor.
Evet.
Ben Ankara
Valla çünkü böyle gördüm. Mesela Ronya akrabayla çok güzel oynuyor ya, mutlu ya.
mutlu.
Burada kuzeni var.
Ama bizim işimiz Ankara'da.
Evet ama bizim işimiz Ankara. Hani güzel bulursak oraya taşınacağız. Çünkü.
Yani ben şu anda Ankara diye bastırıyorum.
Evet.
Sahibinden.com'da ev bakıyoruz. Varsa sizin de önerebileceğiniz <laughs> varsa eşyalı arkadaşlar.
Evet. Eşyalı, evet.
Bize eşyalı ev linki gönderirseniz çok eşyalı bakıyoruz Ankara'da. Bu biraz sıkıntılı yani çünkü kriter eşyalı değil mi?
Evet. Mesela burada eşyasız problem değil. Çünkü hep halledebiliriz ya, zaman var burada. Ama mesela Ankara zaten zor bizim için mesela boş ev tutarsak. O yüzden evet.
Evet, çok doğru. O yüzden Ankara'da eşyalı ev bakıyoruz. 3 tane opsiyonumuz vardı. Üçünü de kaçırdık.
Evet vallahi.
Üçünü de kaçırdık.
<laughs>
Hatta bir tanesini aradık. Şey dedik, biz bu evi tutmak istiyoruz ama eşya yoktu içinde. Eğer eşyalı düşünürseniz eşya alacaktı ev sahibi. Sonra ev sahibiyle biz her şeyle anlaştık. İşte kaporayı tam gönderince hatta Burak abinin de arkadaşları çıktı onlar.
Evet. Sonra karar değiştirdi.
Sonra kararını değiştirdi. Dedi ki ben vazgeçtim, eşya almayacağım. Eşyasız tutsunlar. Eşyasız zaten bir sürü kiralık daire var Ankara'da.
Vallahi orada çok var.
Evet.
Mesela oradaki fiyatlar çok uygun bizim için ve seçenek çok var. Ama Diyarbakır problemi güzel, evet kira çok ucuz varsa çok uzak.
Kira çok.
Mesela şehirden uzak. O yüzden o da sıkıntı burada.
Şehirden uzak. Mesela Ankara'da şehirden uzak olsa problem değil bizim için.
Evet.
Ama Diyarbakır'da eğer şehirden uzaksa problem arkadaşlar. Çünkü otobüs gitmiyor.
Hmm.
Hastane yok, okul yok, ulaşım zor.
Ulaşım zor. Evet.
Sonra yani diyeceksiniz ki Diyarbakır daha küçük, hani ne kadar uzak olabilirse problem değil diyeceksiniz ama maalesef buraya otobüsün gelmesi de sıkıntı.
Evet. Mesela sabah evet sabah erken Ronya çok zor ya.
Yani okul yok bir kere, okul.
O yüzden biz öyle düşünüyoruz.
Evet. Ama mesela Ankara'da bakıyoruz şehirden uzak evlere. Hemen dibinde okul var. Mutlaka okul var yani.
Hmm.
Alışveriş merkezi diyorum işte, market, her şey var değil mi?
Evet. Ne güzel bir.
İşte şimdi ev bakıyoruz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Sonra
Bay bay diyelim artık.
Başka yok. <laughs> Konuşmaya bir şey yok mu?
<laughs> Bilmiyorum ki ya yani.
Mesela sen ne hala burada yemediğin ya da biz gitmediğin yeri.
Ya şu an biliyor musun, ben yediğim bir şeyi bile demiyorum.
Hı.
Aa ben bunu yememiştim çok özledim diyemiyorum. Çünkü şu an çok işimiz var. Biz yani işler çok öyle yani.
Evet.
Haris'in ikametgahını halledeceğiz. Haris'e bir banka hesabı açmamız gerekiyor.
Evet.
Haris'e kıyafet almamız lazım. Çocuklara kıyafet almamız lazım.
Evet.
Ondan sonra araba bakıyoruz.
Baba bakıyoruz ve biraz büyük bagaj araba bakıyoruz şimdi.
Doblo istiyoruz. Çünkü ev yaptıracağımız için
Evet, Doblo gibi ya. Çünkü biz Indonesia'da küçük araba kullandık ya.
çok sıkıntılı ya.
Çok sıkıntılı. O yüzden burada biraz geniş bir araba istiyoruz.
Evet arkadaşlar, arkaya bagajımız.
Ve dün de bu bizim valizlerimiz düzelttik biraz.
Evet dün ben ayırdık.
<laughs> Artık koli koli. Normalde biz taşınmaya bu zor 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 değil ya. Bizim eşyalarımız bu az zaten. O yüzden o taşınmak için problem değil. Sadece sıkıntı misalnya boş ev söylediğim gibi. Mesela Ankara orada sadece belki yardım arkada sadece Burak ya da başka yok o yüzden.
Hı hı. Evet, hayır.
Evet.
Şimdi ne alaka anlamadım ben. <laughs> Ben anlamadım.
<laughs>
Oradan oraya niye atladım? Bunu niye söyledim?
Özür dilerim. O kes kes kes.
Anladın mı?
Kes kes kes.
Ben anlamadım.
Kes yok.
Onu konuştuk zaten.
Evet, kes kes.
Ben neyi halletmemiz gerekiyor onu sayıyorum. Sen tekrar ev eşyası bilmem ne.
O çünkü yeni hatırladım.
Neye yeni hatırladın?
O dün biz hallettik.
Önce arabadan bahsettin. Sonra arabadan ev eşyasına geçtin. Ben dedim belki arabanın bagajı senin için önemli. Çünkü bunun için.
Evet. O da söylemek istiyorum.
Ne için? Ha.
Çünkü biz bir misal Diyarbakır'dan Ankara'ya kolay biz zaten taşınacağız. Çünkü bizim eşyalarımız az.
Eşyalarımız az. Onu bir söyle ya, <laughs> benim arkadaşlarım şey mi yani şeyh mi, benim arkadaşlarım senin demek istediğini nasıl anlasın?
Evet.
Haris onu demek istedi arkadaşlar. Ben onun ne demek istediğini çok net anladım. Ama o lafı yuttu, yuttu, anlatmadı size. O ortadaki cümleyi yuttu, direkt sonucu anlattı.
Evet.
Demek istediği şu: arabanın bagajı büyük olsun. Biz dün bagajlarımızdaki eşyaları koliledik zaten. 3 tane kolimiz var. Toplam, lütfen sözümü kesme, anlatacağım arkadaşlara.
Evet.
3 tane kolimiz var toplamda. Biz Doblo gibi bir araba alırsak bagaja atarız 3 tane kolimizi, bagajlarımızı, gideriz Ankara'ya, eşyalı evimize yerleşiriz. Paşa paşa demek istiyor.
Evet.
Evet. Ama demedi ki ben o arabayı bagajları dolduracağım demedi.
<laughs> O part geçti bence. <laughs> Özür dilerim.
O partı geçiyor. Bana da öyle yapıyor.
Evet.
Diyor ki aşkım bak böyle böyle böyle. Diyorum ki yani sonucu anlattım ama başta anlatmadığın için ben baştakini bilmediğim için sana hiçbir şekilde yorum yapamıyorum ama ben şeyh değilim. Lütfen bana beyninden geçen her şeyi cümleye dökerek anlat.
Özür dilerim.
Arkadaşlar erkeklerin hepsi mi böyle yoksa Haris mi böyle?
Bak, sadece ben sanki.
Bence sence de sadece sen böylesin.
Diyorum her seferinde arkadaşlar bir gün içerisinde mutlaka benim bir cümlem vardır. Ben şeyh miyim sen bana? Ben nereden anlayayım bunu yani? Nereden anlayayım? Ay neyse.
Tamam, video bu kadardı.
Arkadaşlar önünüzde tartıştık da. İşte bizim tartışma bu. Bu kadar. <laughs> Dün Sülale soruyor, diyor ki siz kavga ediyor musunuz? Diyorum ki tabii ki kavga ediyoruz. Nasıl kavga ediyorsunuz? Diyorum yani Haris bağırıp çağırdığında eğer bağırması çağırması normal. Sen böyle yaptın, sen böyle yaptın. <laughs> Tamam. Ben mesela gülme krizine giriyorum ve kavga edemiyoruz. Ben kavga ettiğimde de Haris susuyor. <laughs> Takmıyor. Gidiyor, gidiyor namaz kılıyor.
Valla.
<laughs> O yüzden kavga uzamıyor. Öyle yani. Bu da böyle bir tartışmamızdı arkadaşlar.
Farklı farklı insan, farklı hareket.
He, ben şeyh miyim?
<laughs> Yok.
Kendine iyi bak. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.